Amelinizde rıza ilahi olmalı. O razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse bütün halk reddetse tesiri yok. Değerli kardeşlerimiz, bütün insanlar bizden razı olsa, hatta elleri patlayıncaya kadar bizi alkışlasa, bizi taltif etse, bizi övüp göklere uçursa, fakat Allah Celle Celaluhu bizden razı değilse ve bizi değerli görmese, bizi rah- bize rahmet nazarı ile bakmaz. Bu konunun sonsuzluk yolculuğundaki sonuçlarına kısaca bir göz atalım. Kabirde sorgucu melekler geldiğinde kimin ilgi ve teveccühü bizi, bize yardım edecek? İnsanların teveccühü mü, Allah'ın rızası mı? Çürümüş bedenimizi yeniden kim diriltip bize iade edecek? İnsanların ilgi ve övgüsü mü, yoksa ilahi rıza ve kudret mi? Terazi kurulduğunda, ameller tartıldığında hangi amel bizi kurtaracak? Allah için yapılan, ihlaslı olan ameller mi, yoksa insanlar için yapılan şaklabanlıklar mı? Sırat köprüsünden geçerken bize kim yarenlik edecek? Ancak ihlas ile elde edilen ilahi şefkat ve kudret mi, yoksa insanların yalancı ilgi ve teveccühü mü? Cehennem gibi dehşetli bir hapisten bizi kim kurtaracak? Sadece ihlas ile kazanılabilen Allah'ın sonsuz af ve merhameti mi, yoksa insanların sahte ve güdük taltifleri mi? Demek insanın sonsuzluk yolculuğunda en önemli meselesi ihlas ve ihlas ile yapılan amellerdir. Bundan gerisi, yani insanların taltif ve ilgisi yalan ve geçicidir. İnsanların ilgisi de düşmanlığı da sadece bu dünyanın gelip geçici hayatında kısa bir dönem etkili olabilir. Ama Allah rızası sonsuzluk yolculuğunun her alanında, her aşamasında hayati bir önem taşıyor. Üstad Bediüzzaman Hazretleri ihlasın kazanılması ve muhafazası yolunda ölümü düşünmenin çok müessir bir yol olduğunu ifade eder. Ve bu iki ayeti celileyi de delil olarak getirir. Muhakkak ki sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Her nefis ölümü tatıcıdır. Bu gibi ayetleri kendine rehber edinen bir insan Allah'tan başka herkesin fani ve ölümlü olduğunu, onların teveccühünü kazanmaya çalışmanın beyhude olduğunu ve insanlara uhrevi noktada bir saadet getirmediğini anlar ve ona göre hareket eder.